Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dorin Hanım'ın aşı günü, Pamuk Dorin'in. Şimdi aşıya götüreceğiz. Ondan sonra geldiğimizde de ona güzel bir sürpriz vereceğiz. Çünkü neden? Yarın bayram arkadaşlar. Biz güzel bir bayramlık elbise aldık <laughs> Dorin'e. Kırmızı harika bir elbisesi oldu. Biz de denemedik daha. Hem aşı hediyesi olur hem de bayram hediyesi olur. Üstünü de denemedik daha. Merak ediyor musun Lina?
Evet, çok merak ediyorum.
Lina daha hiç görmedi. Kargo poşetiyle geldi. Sipariş verirken gördü sadece. Kırmızı puantiyeli güzel fırfırlı bir elbise. Çok yakışacak Pamuk Dorin'e. Beyaz ya. Kırmızı çok yakışacak Lina.
Bence de.
Evet, hadi gidelim. Hazır mısın Dorin Hanım?
Çikin.
Cıs olacaksın. Hazır mısın? Hadi coslamaya.
Hayır.
Hadi kapat anneciğim sen. Nasıl kapanıyor? Ben hiç kapatmadım, bilmiyorum. Of, aferin sana. Lina benden iyi biliyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim bir kanalımız daha var kızımın adına, Prenses Lina TV diye. Orada yeğenim İrem'le de birçok videolar paylaşmıştım. Bizi hem o kanaldan bu kanala transfer olup takip eden arkadaşlarımız İrem'i gayet iyi tanırlar. Birkaç videomuzda yer almıştı. Konuk oyuncu olarak birkaç challenge yapmıştık onunla. Şimdi bugün onun doğum günü arkadaşlar. Ve İrem'in hiç haberi yok. Ben de ona çok güzel bir pasta yaptım. Biraz burası eğri büğrü oldu yazısı. Şuraya ortalayamamışım ama elimden geleni yaptım. Ben bu pastayı 50.000 pastası olarak da yapmıştım arkadaşlar. 50.000 abone kutlamamızda yapmıştım. Aynı günde Anneler Günü'ne gelmişti aynı gün olarak da. Şimdi aynısını bir de İrem'e yaptım. O yüzden bunun videosunu çekmedim ben size. Nasıl yapıldığını zaten diğer videomda aynı şekliyle aynı pastayı yaptığım için. Ben şimdi ona sürprize gidiyorum. Önce bunu İrem'e bırakacağız arkadaşlar. Arkasından da kedimizi aşıya götüreceğiz. Ve geldikten sonra ona güzeller güzeli elbisesini giydireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hadi birlikte gidelim o zaman. Önce sürprizle başlayalım. İyi ki doğdun İrem. <laughs> İyi ki doğdun İrem.
Hoş geldiniz.
Çok tatlım, hoş bulduk.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Yeniden video çekecek miyiz İrem? Arkadaşlar şimdi kesin yorumlarda bana soracaklardır.
Arkadaşlar biz de bundan sonraki challenge'lara katılacağız.
Biz de katılacağız.
Evet, yakın zamanda inşallah hep birlikte ara ara güzel challenge'larda birlikte olacağız arkadaşlar. Ara ara yazanlar var zaten bana, hiç yorumlarda okuyor musunuz siz?
Hiç görmedim ben.
Hiç görmedik yine.
Görmediniz mi? Okumuyorlar yorumları da, o yüzden <laughs> görmüyorlardır. Ben buradan söyleyeyim, arkadaşlar zaten biliyorlar. İrem nereye kayboldu? Neden onlarla video çekmiyorsunuz artık? Onu da özledik. Onu da katın challenge'lara diyorlar. Ama çok yakında arkadaşlar. Hep birlikte güzel challenge'larda buluşacağız. Buradan da tekrar doğum gününü kutlayalım İroş'umun.
Çok teşekkür ederim.
Öpüşemiyoruz maalesef. Uzaktan uzağa kutluyoruz. Hadi görüşürüz. Nice yıllara.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Öpüyoruz sizi.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi hoşçakalın.
Hadi hoşçakalın.
Bay bay. Hadi görüşürüz. Çok güzel yağmur yağıyordu dolu dolu ama şimdi durdu. Ortalığı temizledik, gidiyoruz Dorin'le. Hazır mısın kızım? Tatlı iş, merhaba de. Cıs'a gidiyoruz, hadi aşkım.
Eksik olan bazı aşılar daha var. Onları da yazalım biz. Kuduz, mantar yapılmamış. Onları da yazayım ben.
Hazır mısın kızım? Gel bakalım. Sıkıldın mı? Gel.
Korkma korkma. Yeni bir yere geldik ya. Yeni yere geldiğimiz için buraya alış bakalım. Hah. <laughs> Yok, kokusunu alıyor diğer hayvanları.
<laughs>
Hayır hayır hayır.
Nereye gidiyorsun?
Gel. Aferin sana. Böyle.
Anladı. Anladı. <laughs>
Anladım. <laughs>
Bak burada ne var?
Geçen haftadan anladı.
Oo.
Aferin sana.
Bitti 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 bitti.
Pis pis pis. Dorin.
Dorin, şöyle biraz dikkatini dağıtır mısınız?
Pis, pis. Oy, kıyamam ben sana.
Tamam, hepsi bu kadar.
Tamam tamam.
Aa, bu sefer kazıdı.
Of.
Evet.
Tırnakları da keselim mi? Bana bak.
Dorin.
Dorin, tırnaklarını kestirelim mi kızım burada? Gitsin o tırnaklar. Çok uzamış. Lina'nın sen ellerini hep yırtıyorsun.
Ha, atlayacak.
Hoppa.
Tamam, bitti. Bitti Doriş. Doriş bitti.
Tamam tamam Lina.
Banyo yaptırabiliyor muyuz hocam?
Sıkıldın değil mi? Sıkıldım. Bravo.
Kocaman olmuş senin tırnakların ya.
Beni tırmaladı. Elimi tırmaladı.
Son bir tane kaldı, onu da keselim.
Önler değil mi onlar?
Arkaları siz kesmeseniz de olur aslına bakarsanız da hazır elimizdeymişken biz kes. Arkaları kullanmıyor bile.
Hı hı. Genelde öyle değil mi?
Bir tane tırnak makası edinin bence. Bunu evde rahatlıkla yaparsınız siz. Birkaç kere deneyin.
Yaparız.
Taner sen kesebilir misin?
Keserim de kim tutacak?
Bir kişi böyle tutsa yeter.
Tutamam.
Tutarsa son bir tane, onu da yapalım
Tutamam zaten.
Tamam tamam.
bitsin.
Bitti. Doriş bitti.
Bitti dur. <laughs>
Silahların gitti ama kusura bakma. <laughs>
Evet arkadaşlar, biz evimize geldik. Dorin'imizin de aşısını yaptırdık. Bu arada da akşam ettik. Neden akşam ettik?
Annem değişik geldi çünkü.
Evet, ne yaptırdım anneciğim? Zaten fark etmişsinizdir arkadaşlar, saçlarımı boyattım.
Nereye?
Ama şu an rengi biraz çiğ. İlk boyandığında sarı saç biliyorsunuz biraz çiğlik oluyor. Bir 10 güne kadar falan oturuyor. Bu arada biz Dorin'e arkadaşlar makine aldık. Neydi Taner?
Tüylerini taramak için.
Bu da tüylerini taramak için arkadaşlar.
Tarak daha doğrusu, makine değil.
Tarak, evet, daha doğrusu makine değil. Bu dökülmeye yüz tutmuş tüyleri fazla, daha doğrusu vücudundan çıkmış üstünde tuttuğu tüylerini biz böyle gezdireceğiz. Onları kopartıp kopartıp atacağız.
Ben getiriyorum onu.
Arkasından da elbisemiz de geldi. Onu da söylemiştim. Yarın biliyorsunuz bayram. Bu arada hepinizin bayramını buradan kutluyorum arkadaşlar. Herkesin şeker bayramı kutlu olsun. Şeker tadında şeker gibi bir bayramınız olsun inşallah. Şimdi elbiseyi giydirmeden önce bir güzel tüylerini alalım. Arkasından da Pamuk Dorin'in elbisesini giydirelim, olur mu Lina?
Evet.
Sen şimdi Pamuk Dorin'i tutuyorsun Lina'cığım.
Tamam.
Şuraya koy. Bak şöyle yapalım. Biz buraya malzemelerimizi de hazırladık.
Selam.
Şimdi ben kuaförden geldim ama bu sefer de Pamuk Dorin'in kuaförü ben oldum.
Aşkım tebrikler. Aşkım benim.
Buna da aldığımız tüylerini koyalım Lina'cığım.
Gitme. Gitme kızım.
Şimdi uçuşabilir diye sen şunu bir tak bakalım.
Tamam, kedisi kaçmasın.
Ben de takacağım. Ne olur ne olmaz, bakalım ne kadar tüy çıkartacak. Belki de çok çıkartır değil mi Lina?
Belki.
Lina sen kaçmasın diye öyle bunu yumuşak yumuşak okşa anneciğim, gitme. Ben de bunun bir güzel tüylerini yolayım, tamam mı? Sen bakma. Sen önüne dön. Arkadaşlara merhaba de, sen onlarla sohbet et. Ben de senin tüylerini alayım, tamam mı tatlım?
Aşkım gitme.
Ben de hiç kıyamıyorum, dokunduramıyorum ki hiçbir şey gelmiyor.
Gel.
<laughs> Gel buraya, kaçtı. Al da gel annem.
Tamam.
Ben korkudan dokunduramıyorum ya. Bir şey olacak diye. Sen mi yapsaydın, ne yapsaydın Taner?
Ben yapsaydım daha iyiydi.
Aferin kızım, akıllı ya. Gitmiyor bak.
Aşı yerine çok sürme.
Aşı yeri burası değil ki, boynu.
Ha, boynunun altı hemen hemen.
Boynuna dokunmuyorum. Sen önüne bak kızım. Sen arkadaşlarla konuş. Arkadaşlar seni çok seviyorlar. Pamuk Dorin'le alakalı videolar çekin diyorlar. Sen onlara bak. Konuş, teşekkür et.
<laughs> Sana
Ben hiç alamıyorum ya korkudan.
Ben geleyim mi?
Taner sen gel.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Evet, güzelce tarıyoruz şimdi Dorin'in saçlarını.
Sen benden de korkak çıktın. O nasıl taramak öyle?
Dur, daha ilk defa yapıyorum bu tarakla.
Dur ne?
Elbise mi geldi?
Dur ne fıstık geldi.
<laughs> Hop. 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 Yerim ben seni. Dur dur geliyor.
Hemen.
Hadi açalım anneciğim. Bunu sen giydir arkadaşlar, ben biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlarımız için söyleyeyim. Evet, evde aylardır kedi besliyoruz ama ben bunu bir kere bile kucağıma alamadım. Neden? Çünkü hala korkuyorum. Pamuk Dorin'in ilk elbisesi geldi arkadaşlar. Bu hem aşı ödülü hem de bayramlığı. <laughs> Pamuk Dorin'in bayramlığı.
<laughs> Ay, çok güzel.
Elbise aldık böyle, gömlek falan almadık. Kız olduğu, hanımefendi olduğu belli olsun değil mi? Lina'cığım sen giydireceksin. Yardıma ihtiyacın olursa da söyle, baban yetişir imdadına, değil mi Taner?
Evet.
Aa, bu kafadan giyiliyor.
Bak şimdi burası kafasına gelecek. Nasıl giydireceksin biliyor musun? Şöyle.
Tamam ver.
Önce kafasını geçireceksin.
Tamam.
Şöyle. Ben bir deneyeyim mi Dorin? Gel bakayım. Giyer misin acaba? Bak sakın bana bir şey yapma. Ay giydiriyorum galiba. Lina çek.
Lina çek Lina. <laughs> Ay dur, olmadı.
Giydir, giydir kızım.
Olmadı, dur anneciğim.
Bir anda yapmayın, şey yapabilir.
Evet korktu, dur. Tamam ben halledemeyeceğim. Lina giydirecek. Tamam gel sen gel. Gel kızım otur. Otur dur anneciğim.
Açıyorum.
Ben kafasını geçireyim sen giydir tamam mı Lina? Dur bakalım.
Herhalde beğendim.
Dorin halledeceğim sen merak etme. Gel kızım. O kadar da annelik yapabileyim sana değil mi anneciğim? Dur. Tamam sinirlenme. Tamam çıktı giydin tamam. Lina şimdi bu kolunu buradan geçir. Dur anneciğim. Orayı çekme. Kolunu buradan geçireceksin anneciğim. Sinirlendi çıkardık biz. <laughs> Ben beceremeyeceğim galiba arkadaşlar. Bunu yine Taner'e kaldı. Bunu Taner giydirsin yine öyle devam edelim. Gel Taner.
Yok bir şey kızım, yok bir şey, yok yok. Değil. Şunu şuradan geçiriyoruz. Dur, dur, sıkma kızım, sıkma.
Tamam.
Biraz sakin oluyoruz ki o da sakin olsun arkadaşlar. Yoksa cıngarı çıkartıyor var ya bu Dorin az değil.
Dur, dur.
<laughs> Eyvah! Ne yaptın kızım?
Heh, kafası burası.
Ha, oldu oldu. Oldu bacakları. Tamam şimdilik öyle kalsın biraz bir sakinleşsin Taner.
Dur, dur, dur.
Aferin kızıma yok bir şey yok yok. Taner de beceremedi ya.
Rahatsız oldu ya.
Diğeri de geçti mi?
Ay ne tatlı oldu.
Giydi mi giydi mi?
O giydi, giydi.
Ay ben seni yerim. Bakayım bir sana.
Ay giydi mi?
Çok tatlı. Döndürsene Taner bir.
Gel. Oldu.
Ne güzel oldun sen öyle. <laughs> Bak şimdi korkum da kalmadı. Seni elbiseyle alabilirim belki. Alabilir miyim acaba? <laughs>
Şöyle çevirelim.
Çok komik oldun ya. Dorin Hanım, tam bir hanımefendi oldunuz.
<laughs> Şöyle de açalım.
Bomboş.
Kıskandım yani bayramlığını. <laughs>
Bomboş. Ya lütfen bu kalabilir mi?
Lina'cığım beğendin mi? E kalsın anneciğim, onun elbisesi.
Kalabilir tabii ki, onun için aldık kızım.
Onun için aldık.
Bayramlı.
Kalsın.
Bayramı bununla geçirecek. Bugün de giyebilir istiyorsan. Yarın da giyebilir.
Kalsın.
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 Kalsın tabii.
Üstünde kalsın.
2,5 kiloluk vardı en küçük beden olarak. O bile büyük oldu. Neyse büyüyünce de giyersin artık. Zaten hızla büyüyorsun. Geldiğinde küçücüktün, kocaman oldun. Ben seni yiyeyim, yiyeyim, yiyeyim.
Acıma.
Ay elbiseyle sevmesi de kolay oluyormuş Taner. Bak buralarını bile artık seni şöyle gıdıklayabilirim ha. Gıdıklayabilirim ben seni artık. Ay! Ay!
Sırtına dokunma da aşıya
Ay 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 ay. Bak karnına ilk kez dokunabiliyorum bak. İlk kez karnına dokunabiliyorum. <laughs> Totoşlu. Totoşlu. Hanımefendi.
Şöyle yapacaksın ona. Bak.
Heh.
<laughs> Gördün mü nasıl taktı?
Şu popo kısmı çok tatlı ya. <laughs> Evet, Dorin Hanım'dan Şimdi defile izleyeceğiz arkadaşlar. Yürü kızım bakalım. Gel göster popoyu. Göster elbiseni anneciğim.
Popoyu ver.
Defile yap. Bugün yok, hiç, hiç hali yok.
Hiç keyfi yok hiç.
Ben popoyu ona bir göstermem lazım.
Hiç keyfi yok.
Yoksa durmazdı şimdi hoplamıştı her tarafa.
Popoya bakar mısınız şunun ya?
<laughs>
Hop! <laughs>
Ah gidişe bak gidişe.
Gidişe bak Allah aşkına. Seni ne kırıtıyorsun kız? Kız ne kırıtıyorsun? Önce bir ayna tutmak lazım bunu.
Canlansın.
Sen kendini bir gör bak ne kadar beğeneceksin. Gördün mü sen kendini? Kim bu kızım? Hop.
Dur şey yapma.
Bak bak.
Ha öyle tut, öyle tut, sadece öyle tut.
Bak bak geliyor. Geldi geldi geldi. Kokluyor, inanmıyorum, kedi sandı.
<laughs> Geri kaçtı.
Başka birisi zannediyor onu şu an.
Şöyle çevir bana doğru.
<laughs>
Heh, tamam öyle tut. Öyle tut, aynayı kıpırdatma.
Nereye geliyorsun Dori?
Arkasına bakacak. <laughs> Ne vardı?
Arkasındaki <laughs> kediyi buranın arkasında zannediyor. Dorinci. <laughs> Gel kızım bak. Bak sana koca buldum.
Heh, öyle.
Tanıdın mı kızım kendini? Bak.
Gitti geldi.
Arıyor kendini, arıyor bak. Hop. Hop. Bak bak. Neredesin kızım? Hop. Neredesin sen? Ay
<laughs> Kaçtı, kaçtı.
<laughs> korktu.
Kaçırdı.
Kolu çıkmış elbisesinin de, kıyamam ben sana. Çok mu büyük geldi o sana?
Zıplayınca. Zıplayınca çıktı.
Bana bak.
Aferin kızıma. Aferin sana Lina. <laughs> Aferin kızım sana.
<laughs> Diye baktı.
Tamam yeter çünkü bugün Dori'nin biraz dinlenmesi lazım. Çok sersem, çok halsiz arkadaşlar. Ve bütün günde uykusunun olacağını söyledi bugün doktoru. Onun için şu an çok hareketsiz, kımıltısız, ne yapacağını bile bilmiyor. Bak elbisen de geldi, tıraşını da oldun. Daha ne istiyorsun? Mis gibi oldun değil mi?
<laughs> Gitti.
Neyse biz hadi bay bay yapalım anneciğim, gel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, sizi çok seviyorum. Annemin taklitini yaptım, gördünüz mü?
<laughs>
Mutlu bayramlar.
Mutlu bayramlar, iyi bayramlar.
Bayram.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bayram şekerlerinizi de bol bol yemeyin. Bir tane bir tane alın.
Aferin, çok güzel şey söyledin.
Yoksa dişleriniz çürür.
Evet kızım.
Her gün bir tane.
Elbiseyi çıkarmış Dori. Elbiseyi çıkarmış. Bakar mısın? Kendi başına soyunmuş geldi.